Ben herkesten çok kendime kızıyorum oğlum ya. Kendi derdime daldım, hepinizi ihmal ettim. Ne oluyor, ne bitiyor gözümü dört açmadım.
Abi yapma Allah aşkına. Bu olanların seninle ne ilgisi var? Bizimkisi öyle. Ailemi ihmal ettim. Aman anamın ayakkabısı eskimiş bundan benim niye haberim yokmuş gibi bir mesele değil ki. <laughs> Anamı görüyorsun. Adamı kaldırtıp dayağa çektirmiş ya. Ya Allah aşkına deyiver bana. Normal bir ailede olacak şeyler mi bunlar?
Oğlum bizim yaşadıklarımızın hangisi normal lan ha? Bizim normal iki günümüz var mı ya? Ben sana da kızıyorum, sana da kızıyorum. Madem anamın huyunu biliyorum, madem anamdan şüphelendi, niye gelip bana anlatmıyorsun oğlum?
Haklısın abi. Dedim ya. Gücüme gitti. Zor geldi söylemek.
Dedin, dedin de. Bypass anamız da evinde torunu seveceğine şu anda emniyette ifade veriyor işte.
Abi bak. Ben bu zamana kadar hep sana özendim. Ne kadar derdim var, problemim var hep sana özenip senin gibi çözmeye çalıştım. Ama beceremedim. Zaten başıma da ne geldiyse hep bu yüzden geldi ya. Anam da bu yüzden bu halde. İnsanın kafasına dank ediyor ama işte geçmiş olsun. Ama bundan sonra bak senin gibi olmaya çalışmayacağım. Sene söz, sana layık olmaya çalışacağım abi.
Yahya, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi oğlum?
Biliyorum abi.
Faruk arıyor.
Hayırlı haberlerdir inşallah.
Ha Faruk, durumlar ne?
Maalesef pek iç açıcı değil. Yani karşı taraf şikayetini geri çekmediği için Halise Hanım'ı gözaltında tutacaklar.
Sen ne diyorsun Faruk ya? Savcılar ne zaman sevk edecekler?
En erken yarın. Maalesef bu geceyi nezarette geçirecek.
Savcı gözaltı süresini uzattığına göre tutuklu yargılanma olabilir ha?
Şikayeti geri çekmezlerse büyük ihtimalle. Ama vazgeçerlerse bir şansımız olabilir.
Orası bende, orası bende. Ben adam bulacağım, konuşacağım, ne gerekiyorsa yapacağım. Tamam mı? Anam nasıl? Tamam, tamam. Sen beni haberdar edersin. Hadi.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacağız? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ahmet'i bu işten vazgeçireceğiz.